Mutfağınızda saklanan tehlikeyi keşfedin. En kötü kabusunuz olabilir. Salmonella nedir? Bu sinsi bakteri ciddi hastalıklara neden olabilir. Ateş, ishal ve karın ağrısı düşünün. Hiç hoş değil, değil mi? Peki salmonella nerede saklanır? Çiğ tavuk, yumurta ve hatta bazı meyve ve sebzelerde. A M D. Düşündüğünüzden daha yaygın. Bazı koşullar salmonellanın çoğalmasına sebep olur. Sıcak ve nemli ortamlar onun oyun alanı. Ve bu sadece dünyanın bir bölgesinde olan bir sorun değil, her yerde. Peki bununla nasıl başa çıkarız? İyi haber, tedavi var. Antibiyotikler yardımcı olabilir ancak en önemlisi korunmak. Yiyeceklerinizi iyice pişirin ve ellerinizi sık sık yıkayın. Dikkatli olun, güvende kalın, salmonellanın sizi gafil avlamasına izin vermeyin.